Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bak
Yine ben.
yine ben, bu arkadaş geldi. Video arkadaşlar komple izleyelim. Tekrar arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ölüm sesleri.
Bu sefer de GTA 5.
Şimdi arkadaşlar GTA 5
Ölümsüzü açtın mı?
kapattım.
Niye kapattın önünü?
Ölümeceğiz. Şimdi buradan gideceğiz. Şimdi oyunun sesini kısacağız.
Burada burası karanlık gözüküyor değil mi Berkay?
Evet.
Takabiliyorsan tak ha.
Tamam birazdan ben. Video çekiyor.
Gerek yok yani şimdilik. İyi yani değil mi? İdare eder.
Bak. Ben yapayım mı tek?
Tek değil. Sen yap. Ama benim motorumu elleme.
Hangisi? Bunu mu?
<laughs> Onu elleme. Ona dokunma.
Ben yaparsam mı? Şaşırdım tamam. Tamam şaşırdım tamam mı?
Şaşırdım.
Hadi gel aşkım bak.
Yapamıyor. Yapamıyor.
Motor ne gitti? Ha,
Ya çok güzel ya. Ne kadar değişik. Ben mi?
İnşallah beraberlik, inşallah kazanmak. Bu arkadaş şey yaparsa ne oluyordu? Tekrar dediğimiz gibi yürümek böyle oluyor.
Babugan.
Bak abi.
Ha, yamuk gidiyor, yamuk gidiyor, yamuk gidiyor. Ben en son nerede
Yine geldi.
En son ben şurada düştüm. Evet.
Dur dur polis! Düşme.
Oh, well, fuck this.
Hadi ama benzin dökülüyor.
Ne?
Benzin dökülüyor.
Bunu ben ilk defa gördüm bak gördüm gördüm.
Ya bayağı bir ben YouTube kanallarında görüyorum yani.
Bir tane yapamazsın böyle şey oldu.
Aha. Sen kimsin? Hey tekne. Goodbye. Sen yapıyorsun.
Ah sen?
Aa, motorlar çoğalıyor. <laughs> Benim motordan iki tane.
Bas.
Ben mi?
Evet.
Umarım bir şey olmaz.
Hangisini istiyorsun? Hangisini istiyorsun?
Bu değil. Öbür yeşil olan. Daha iyi. Hem de
Ha? Bak bak. Bunu sana biraz koyup Oğlum güzel.
Bak bak. Ölmedim. Ölmedim bak yaşam. Senin depon da patlamıştı. Benimki patlamadı. Benzin dökülmüyor bak benimkinde. Seninki hiç sağlam değilmiş. Seninki bir de kuma düştü kuma. Oy. Senin gibi olma.
Abi o saldırmaz ya. O kuş benim bir şey oluyor. Isırıyor kafama. Yo ısırmıyor, beni ısırmıyor.
Bak yine.
Acaba orada ısırırsa atarım ben seni.
Bak kız benden bunu istiyor.
Baba kadın Abi ısırmaz abi.
Sen de bunu istiyorsun. Şaşırma, tamam mı? Tamam mı?
Kuş zaten ele kola da alışmış.
Neymiş o? Audi.
Atla geçersen şaşırma, tamam mı?
Audi ile geçemezsin, imkansız.
Abi
O motor ne için?
Sürüyor sürüyor.
O motor ne için kullanıyor ya o kızlar?
Bir daha bir tut. Ne yapıyorsun?
Sabote ediyorum seni.
Ne?
Ben de Batmobile'imi yaparım o zaman. Batmobile'le bir çarpacağım. Bak ya. Benim o Max daha oluyor.
Siz ne kaçıyorsunuz lan?
Nasıl güzel.
Çıktı çıktı arabadan.
Buradaki ağaçlar bile mor. Ağaçlara bak. Yine mi satın yapıyorum? Ay!
Fren.
Sarı sandım.
Al.
Hey, buddy. We're still running tomorrow.
Şu kafesteki, küçük kafesteki papağanı da ya bayılıyorum. Hiç kaçmıyor.
Al. Arkadaşlar onlar iki tane bir tane burada çocuk vardı. Oturmuştuk. Rampa videoları çekiyorduk. Arkadaşlar gitti. Arkadaş motor rampasına yaptık. Motorları yapamadı. Bu da arkadaşlar yaptı. O videoda ben yanlışlıkla bir şey etmişiz. Bulamadım videoda. Arkadaşımızın yerine ben yapacağım. 3 kere bu arabayı geçireceğiz. Buradan aşağı ineceğiz.
Bunlara da arkadaşlar hediye edeceğiz, hediye. İnşallah olursak yapacağız. Yapacağız inşallah. Araba çok güzel oldu. Bu senin için. Böyle arkadaşlar, bu araba onun için. Bir de atlayalım arkadaşlar. Bunu arkadaşlar bu şekilde yaptı. Böyle arkadaşlar. Bu arkadaş böyle atlamıştı.
Sen süpürgeyi nereye getirdin süpürgeyi?
Böyle arkadaşlar dışarı atladı. Burayı süpüreceğim, kalsın.
Ay, şey çalıştırılmaz ki.
Çalışır çalışır. Böyle arkadaşlar yaptık. Arkadaş böyle yapmıştı. Sonra bay bay yapmıştı, gitmişti. Arkadaşımız Yusuf. Evet arkadaşlar. Video arkadaşlar onun için beğenin. Bu arabaları arkadaşlar atlayacağız. Bu arabaları arkadaşlar atlayacağız. Onları gittiler. Onlar için arkadaşlar videoyu beğenelim. Arkadaşlar gidiyorlar arkadaşım. Onlar gitti. Şimdi arkadaşlar bu rampayla atlayalım. Arkadaşım motoru hangisiydi? Bunu arkadaşlar atlayalım. Bunu arkadaşlar benim için değil, arkadaş için atlayalım. Bir kere arkadaş bile yapamadı. Gıdıkladık arkadaşımızı. Diğer rampalarda oynadık. Bunun için çocuk için yapalım.
O çocuk da yapamadı ayda ayda. Biz de yapamıyoruz be. Çocuk bize nazar demiştir. Zor zor o da yapamadı, ben de yapamadım. Birinci eliyle de biz gide gidelim. Çok zor rampamız ha. Nereden gidiş çok güzel, suyun içine atacağız.
Ne oldu, çocuk iyi oynadı mı? Berkay biliyor mu oynamasını? Onda var mıymış bilgisayarı?
Yokmuş yokmuş.
Bundan mı öğreniyor? İyi oynuyorsa.
Öğrenmiş böyle.
Yani şeye gidiyorlarsa.
Evet.
Berkay bu yemi buradan ha, yukarıdan mı düşürmüş sabahlar? Yani şeylerin üstüne koyduydu.
Evet evet. Bunu bir zor iş. Yok, suyun üstünde hiçbir şey de yok. Neden koymuşlar? Suyun üstünde hiçbir şey yok. Düşün. Suyun üstüne nereye atacağız? Böyle arkadaşlar büyük motor rampasını arkadaşlar geçemedik. Diğer türlü tık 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 böyle öyle boşluk boşluk öyle oraya bir tane araba geçti. Çok güzel. En son arkadaşlar burası kaldı. Video arkadaşlar çok beni gelirse buraya arkadaşlar uzun olarak çekeriz. Bak burayı uzun olarak çekerim. Sadece ben tek olarak çekerim. O çocuklar arkadaşlar gitti bugün. Babası çağırdılar gittiler. Normalde çekecektik. Uzun olarak. 6 6 6. 6 çıktı, çok çıkmaz.
Öyle arkadaşlar. Bakayım başka arabalar deneyik. Bunları deneyelim. Bu araba zaten en yukarıya çıktı. Bunları deneyelim. 3 tane 4 tane bu arkadaşlar araba deneyelim. Sonra videomuzu bitirelim. Çok beğeni gelirse bu rampayı çekeceğim sizler için. 6 indik. 6 en az 6. 6'ya gidiyor. Çıkıyor. 6'dan sonra düşüyor. Birinci, az önceki geçemedi. Turbo alalım. Bunu deneyelim. Sonra bu en büyüğü deneyelim. Sonra videoyu kapatırız. Çevirelim, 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 çıkalım. Bum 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 bum. 5. Bu 5'te durdu. Böyle arkadaşlar son arabamız, bunu geçelim. Bu araba ne gitmiyor? Gaza basıyoruz, gazı da gitmiyor. Bu araba süs olarak mı koydunuz? Evet, süs. Gitmiyor, gitmiyor. İkisine de gitmiyor. Böyle yapalım. Bu arabalar deneyelim.
Hayır. 7'ye çıktı. 7'ye geçti. Araç 8'i de geldi. Düştük. Kaya kaya iniyoruz gene. Bu arkadaş 8'e kadar geldik. Böyle de arkadaşlar rampayı denedik. Videomuz arkadaşlar bu kadar. Çok beğeni gelirse bu rampayı arkadaşlar çekeriz. Başka arabalarla arkadaşlar çekeriz. O çocuklar için bu video çok beğeni gelsin. Like atmayı unutmayalım. Beğeni olmayı unutmayalım. Video beğenirsiniz. Seviniz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Sizle beraber arkadaşlar kocaman bir aile olacağız. Takipte kalalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Çocuklar için video beğeni patlaması gelsin arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.